Dipsiz hasrete tuzak, en yakınken en uzak. Tadı zehrinde erzak, kadın. Bir işaret misal, ayrılık remzi visal, Allah'a yol bir timsal, kadın demiş Necip Fazıl Kısakürek. Neydi kadın? Kadın anaydı, kadın sevdaydı, kadın aşktı, kadın topraktı. Kadın eşinin esbabını giyip cepheye çıkandı. Şimdi kadının toplumdaki yerine bakalım ya da yerleşemediği yurduna.
Ben Münevver Karabulut. üç Mart iki bin dokuz. Henüz on sekiz yaşındaydım. Sevgilim Cem Garipoğlu tarafından yirmi dokuz yerimden bıçaklanarak öldürüldüm. Avuç içlerimdeki kesikler katilimi tutmaya çalışırken olmuştu. Bedenim testereyle kesilerek gitar kutusuna konulup çöp konteynerine atıldım. Annemi ve babamı çok seviyordum. Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm.
Ben Sinem Yurdanur. Uludağ Üniversitesi Elektrik Bölümü ikinci sınıf öğrencisiydim. iki bin on yılı Temmuz ayında katledildim. Cinayetim iki bin on üç yılında ortaya çıktı. Emrah Kaya'nın ilgisine cevap vermediğim için Emrah Kaya tarafından boğularak öldürüldüm. Erdal Güneş ve Fırat Alimhan tarafından battaniyeye saklanan cesedim İnegöl, Çayyakan Köyü, Boğazova mevkiinde bir uçurumun kenarında üç yıl sonra bulundu. üç yıl boyunca ölü bedenime annemin dokunmasını bekledim. Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm.
Ben Özgecan Aslan. yirmi yaşındaydım. on bir Şubat iki bin on beşte Mersin'in, Mersin'in Tarsus ilçesinde geç kaldığım evime yüz T L karşılığında yetiştireceğine inandığım Suphi Altındöken tarafından katledildim. Bıçaklandım, bileklerim kesildi. Yakılan bedenim Cinderesine atıldı. Ailemi ve arkadaşlarımı çok seviyordum. Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm.
Ben Müberra Kuzdan. Eşim uzman çavuş Gökhan Kuzdan tarafından Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde henüz yirmi dört yaşındayken çocuklarımın gözü önünde arabada ateşli silah ile katledildim. Organlarım beş hastaya umut oldu. Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm.
Ben Gülay Şimşek, yirmi yedi yaşında bir çocuk annesiydim. Özkan Onay benim saplantılı aşığımdı. Beni sürekli tehdit ettiği için şikayetçi olmuştum. İnfazı olduğundan dolayı bana, kızıma ve aileme zarar vermeyeceğine dair söz alıp, hatta bu sözü delil niteliğinde videoya çekip şikayetimi geri almıştım. Fakat on üç gün sonra Kayseri'de sokak ortasında dört kurşunla öldürüldüm. Kızım öksüz kaldı, ben ise katledilen onlarca kadından biri oldum. Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm.
Ben Filiz Karadavut. Eniştem Umut Çakırer tarafından on yedi yaşında nitelikli cinsel taciz yapılarak katledildim. Ve ablam Çiğdem Çakırer tarafından örtbas edildi. Cesedim vahşi hayvanlar tarafından parçalandı. Bulunamadı bile. Ölmek istemiyordum. Ama ben de öldürüldüm.
Ben Dilek Zengin, kırk iki yaşındayım. Çocuklarımın gözü önünde çocuklarımın babası Mehmet Zengin tarafından baltayla katledildim. Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm.
Ben Emine Bulut, otuz sekiz yaşındaydım. Boşandığım eşim Fedai Boran tarafından kızımla yemek yediğim lokantada boğazım kesilerek katledildim. Kızımın anne ölme çığlıklarıyla benim ölmek istemiyorum feryatlarım arasında can verdim. Ben öldüm, insanlık da benimle birlikte öldü. Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm.
Ben Şule Çet. Henüz yirmi iki yaşında bir üniversite öğrencisiydim. Berk Akant ve Çağatay Aksu adlı kişiler tarafından nitelikli cinsel saldırıya uğradım. Saat sıfır sıfır ellide yirminci kattan aşağı atılarak katledildim. Davam hala sonuçlanmadı. on altı Ekim iki bin on dokuz saat onda Ankara Adliyesi'nde duruşmam görülecek. Ben adalet istiyorum. Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm.
on yedi yılda on beş bin kadın katledildi. Ne bir savaştı, ne bir salgın, ne de bir kaza. iki bin on beşte üç yüz üç kadın, iki bin on altıda üç yüz doksan yedi kadın, iki bin on yedide dört yüz dokuz kadın, iki bin on sekizde dört yüz kırk kadın, iki bin on dokuz dokuzuncu aya kadar üç yüz kırk sekiz kadın katledilmiştir. Ne demişti Neşet Ertaş? Kadın insan, biz insanoğlu. İnsanlığın katledildiğine hepiniz şahit misiniz? Bizler şahitiz.